İklim değişikliği insanlığın ortak sorunu gibi sunulsa da İklim Kanunu adı altında yürütülen politikaların periyodik olarak küresel efendilerin sömürü, köleleştirme ve kontrol planlarına hizmet ettiği giderek daha fazla ortaya çıkıyor. İşte bu şeytani projenin arkasındaki çarpıcı yedi gerçek. bir. iki bin elli üç. Net sıfır emisyon. Ekonomik bağımlılık tuzağı. İklim dostu adı altında dayatılan iki bin elli üç hedefi, Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerin sanayisini çökertmeyi amaçlıyor. Fosil yakıtlardan ani çıkış, enerji altyapısını küresel şirketlere bağımlı hale getirecek. Yenilenebilir enerji teknolojileri batılı devletlerin tekelinde olduğundan bu dönüşüm ekonomik sömürünün yeni bir biçimi olarak karşımıza çıkıyor. Sanki yeşil maskesi takmış bir neokolonyalizm projesi. iki. Karbon vergisi, halkın cebinden küresel sermayeye transfer. Karbon vergisi, çevrecilik kisvesi altında vatandaşın gelirini küresel finans sistemine aktarmanın aracı haline getirildi. Vergiler, A B'nin sınırda karbon düzenlemesi adı altında Türkiye'nin ihracatını yüzde otuza varan oranlarda vergilendirirken bu paralar uluslararası fonlara ve iklim borsalarına akıtılıyor. Yani Türk halkı hem vergi ödüyor hem de kendi ürünlerine ek maliyetle rekabet edemez hale geliyor. üç. Şeffaflık yok. Kanun taslağı halktan gizlendi. Toplumun yüzde yetmiş altısının detayları bilmediği bu kanun kapalı kapılar ardında küresel lobilerle pazarlık konusu oldu. Halka danışılmadan hazırlanan maddeler iklim aciliyeti bahanesiyle demokratik süreçleri bypass ediyor. Bu, kontrol mekanizmalarının halk iradesini devre dışı bırakmasının tipik bir örneği. dört. bir buçuk derece eşiği, bilimsel veriler manipüle ediliyor. Türkiye'de sıcaklık artışının bir buçuk dereceyi aştığı iddiası korku psikolojisi yaratmak için kullanılıyor. Oysa bu veriler uluslararası kuruluşların tek taraflı ölçümleriyle destekleniyor. Amaç hükümetleri iklim krizi algısıyla acil önlem adı altında anlaşmalara zorlamak ve ülkelerin doğal kaynaklarını küresel şirketlere açmaktır. beş. Fosil yakıt çöküşü, enerji egemenliğinin sonu. Kömür ve petrol şirketlerinin kasıtlı olarak çökertilmesi, enerji bağımsızlığını yok etmeye yönelik bir operasyon. Türkiye gibi ülkeler fosil yakıtlardan vazgeçirilerek dışa bağımlı, kırılgan bir ekonomiye sürükleniyor. Bu, askeri ve siyasi kontrolün de önünü açan bir senaryo. altı. A B'nin sınırda karbon vergisi, ekonomik savaş silahı. A B'nin dayattığı sınırda karbon vergisi, Türkiye'nin ihracatını yapay bir rekabet eşitsizliğiyle vuruyor. Bu vergiler Avrupa'nın sanayisini korumak ve Türkiye'yi ucuz işgücü deposuna dönüştürmek için kurgulandı. Yeşil dönüşüm adı altında Türk şirketleri batılı rakiplere köleleştiriliyor. yedi. İklim krizi algısı, toplumsal teslimiyet projesi. Her yıl beş yüz bin kişiyi etkilediği iddia edilen iklim krizi, toplumu korkuyla manipüle etmek için kullanılıyor. Aşırı hava olayları abartılarak halka devlet çaresiz mesajı veriliyor. Böylece uluslararası kuruluşların ve S T K'ların dayattığı politikalar sorgusuz kabul ettiriliyor. Bu, yeni dünya düzeninin toplumsal rıza mühendisliğinden başka bir şey değil. Sonuç, yeşil maskeli küresel diktatörlük. İklim kanunu, insani bir amaçla başlayıp şeytani bir plana dönüşen bir projedir. Küresel sermaye, iklim kurtarıcılığı rolüyle ülkelerin ekonomilerini ele geçiriyor, halkları borçlandırıyor ve yapay kıtlıklarla yönetilebilir kitleler yaratıyor. Unutmayın, gerçek çevrecilik sömürü düzenine boyun eğmek değil, doğayı ve milli egemenliği korumaktır. Uyanın. Bu kanun Türkiye'yi değil, küresel efendilerin çıkarlarını koruyor.